Merhabalar, Doktor Süleyman Özer ben. Bugünkü konumuz meme küçültme ameliyatları.
Bir kadının memesinin büyük olması hastalık mıdır? Meme küçültme ameliyatı zorunlu bir ameliyat mıdır? Meme küçültme ameliyatı süt vermeyi, emzirmeyi engeller mi?
Bir kadının meme büyüklüğünden bir şikayeti varsa arkadaşı silikon ameliyatı yaptırmış, oldukça dik, oldukça gergin, oldukça şekilli bir meme. Hocam benimkini de böyle yapalım diyorlar. Meme küçültme ve dikleştirme ameliyatı aslında. Merhabalar, Doktor Süleyman Özer ben. Bugünkü konumuz meme küçültme ameliyatları.
Hocam, bir kadının memesinin büyük olması hastalık mıdır?
Sorulara geçmeden ben bu ameliyatla ilgili çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Bu ameliyat çoğunlukla sadece estetik bir ameliyat değil, fonksiyonel bir ameliyat. Nasıl diyeceksiniz? Videonun içinde anlatacağız. Bu hastaların çoğu bize ortopedi, fizik tedavi, beyin cerrahisi gibi bölümdeki doktor arkadaşlarımızın önerisiyle bize geliyorlar. O yüzden hem estetik hem fonksiyonel bir ameliyat. O yüzden de çok sevdiğimiz bir ameliyat. Başlayalım.
Tekrar soruyorum. Bir kadının memesinin büyük olması hastalık mıdır?
Büyüklüğün çeşidine göre değişir. Aşırı büyük olması hastalık olarak geçiyor. Gigantomasti diye geçiyor. Virgil hipertrofi diye bir hastalık var. Yine çok genç kızların, yani 13-14 yaşında kızların aşırı büyük memeye sahip olması da yine bir hastalık bölümünde inceleniyor kitaplarda.
Meme küçültme ameliyatı zorunlu bir ameliyat mıdır?
Hiçbir estetik ameliyat zorunlu bir ameliyat değil. Ama bu ameliyatın dediğim gibi yani bir beden, ya diyelim ki D kaptan C kapa indirmek için de hasta bize geliyor. Bu zorunlu veyahut hastaya fonksiyonel olarak bir faydalı bir ameliyat değil. Sadece estetik bir ameliyat ama G size, E kap, G kap gibi meme büyüklükleri hastaların hayatını gerçekten cehenneme çevirebiliyor. Bu hastalarda çok daha fonksiyonel fayda görüyoruz. Şöyle söyleyeyim, hastayı ameliyat ediyoruz. Hasta henüz ertesi gün hastanedeyken hocam bu ne rahatlık diye bize tepkisini belli ediyor. Daha estetik sonucunu görmeden, daha korse varken hastanın sırt ağrıları, boyun ağrıları azalmaya başlıyor. Proporsiyonu düzeliyor. Kamburluğu uzun zaman içerisinde yine bizim yönlendirdiğimiz fizik tedavi egzersizleriyle çok daha iyi hale geliyor.
Hocam, meme küçültme tedavisi var mıdır ameliyatsız?
Ameliyatsız memeyi küçültmenin bir yolu yok. Tek bir yolu var. Eğer ki birazcık meme dokusundan bahsedelim burada. Meme dokusu yaşla beraber şu şekilde ilerliyor. Ergenlikte %80'e yakını meme dokusu, %20'si yağ iken menopoz sonrasında %100'ü yağa dönüşür.
Yani 30-40'lı yaşlarda da bu oran %50-50'dir. Eğer kilo almaya bağlı meme büyümüşse tabii ki hasta kilo verdiği zaman meme dokusunun, yani memenin içindeki yağ dokusunda bir küçülme meydana geleceği için meme küçülür. Ama burada da sarkıklığı artıyor. Yani her türlü bir hastanın, bir kadının meme büyüklüğünden bir şikayeti varsa ameliyat olması gerekiyor. Bekleyebilir veya hemen olabilir ama bir gün olacak o ameliyatı.
Peki meme küçültme ameliyatı en erken hangi yaşta yapılır?
Yine her estetik veyahut zorunlu olmayan her ameliyat gibi 18 yaşı bekliyoruz. Bir tane durum var, virgil hipertrofi diye ağrılı meme büyüklüğü diye bir hastalık var. Çok çok nadir görülür. 13-14 yaşından itibaren hastanın, yani daha doğrusu kız çocuğunun vücuduyla aşırı derecede orantısız, aşırı büyük ve ağrılı meme dokusu varsa ebeveynlerin izniyle bu ameliyat yapılabiliyor. Sanırım 2 tane yaptım şimdiye kadar. Yani yılda yaklaşık 50-60 tane meme küçültme yaptığımızı düşünürsek oldukça az görülen bir durum ama yapılabilir. Yine burada bu yaştaki çocuğun psikolojik olarak arkadaşlar içerisinde dışlanması, bu memeyi saklamak için postür bozukluğu, kambur durması gibi kalıcı omurga sorunlarına da yol açabiliyor. Böyle bir durum varsa bize başvururlar. Biz ölçümlerini yaparız, ağrısını test ederiz. Rahatsızlığın derecesine göre eğer aşırı değilse yine 18 yaşını beklemeyi tercih ediyoruz ama aşırı bir sıkıntı varsa çevresel veya fiziksel ameliyat erken yaşta yapılabilir.
Meme küçültme ameliyatı süt vermeyi yani emzirmeyi engeller mi?
Biraz etkiler. Yani tekniklere göre, farklı tekniklere göre farklı sonuçlar elde ediliyor. Bazı tekniklerde kesinlikle süt verme ihtimaliniz ortadan kalkıyor. Bazılarında ise süt kanallarını ve dokuyu her türlü koruyoruz. Süt kanallarını ve meme başının bağlantılarını da koruduğumuz zaman hasta emzirebilir. Ama kesin olan bir şey var. Mutlaka süt miktarı azalacaktır ve biz koruyucu yöntemi tercih etsek bile süt veremeye de bilir. Bu düşük bir ihtimal. Bir de iki memesi olduğu için hastanın ona güveniyoruz. Birinde sorun yaşasa öbüründen emzirebilir. O yüzden eğer aşırı bir sıkıntı yoksa çocuk doğumundan sonra bu ameliyatları öneriyoruz. Ama dediğim gibi süt veremez diye bir şey yok. Eğer hastanın yaşı tekrar anne olacak, olabilecek bir yaş ise biz meme başının bağlantılarını ve süt kanallarını koruyoruz ki emzirebilsin. En azından onu biz sıfıra indirmeyelim ihtimalini ki emzirebilsin.
Meme küçültme ameliyatları ortalama kaç saat sürer?
Bu ameliyatlar yaklaşık 3 saat sürüyor. Tabi burada şunu belirtelim. Biz 3 saat deyince yukarıda odada hastanın yakınları 3 saat olunca beklemeye başlıyorlar. Uzadı falan. Bütün ameliyatlar için geçerli bir bilgi verelim buradan. Bizim ameliyat süremizle hastanızın odaya çıkması aynı şey değil. İki tane sebepten dolayı. Bir, hasta odadan ayrıldığı dakika ameliyat başlamıyor. Hastanın aşağı inmesi, bütün ameliyat notlarının, alerjilerinin, Hepsinin tekrar tekrar dosyasından kontrol edilmesi, hastayla tekrar konuşuyoruz aşağıda. Anestezi doktoru konuşuyor. Ondan sonra hastanın uyutulması, steril edilmesi, örtülmesi, burada en az bir saatlik kaybımız oluyor. Ameliyat bittikten sonra da yine aynı şekilde hastanın uyanması, anestezi ilaçlarını vücuttan atması, kendine gelmesi, postop yani ameliyat sonrası yapılacak ilaçların ilk dozlarının yapılması, bunlar da kabaca bir saat sürüyor. Yani herhangi bir ameliyat için hasta indiği zaman artı 2 saatte odasında olur.
Peki hocam, seyircilerimize bir söz verelim mi? Bu süreci çekelim mi bir videonuzda?
Kesinlikle çok isteriz. Daha önce amatör olarak çektik ama artık sizinleyiz. Çok daha profesyonel bir şekilde çekeriz.
Meme küçültme ameliyatını izsiz yapmanın bir yolu var mı?
Maalesef yok. Meme başının etrafında, çünkü yerini değiştireceğiz, yukarı alacağız. Dikine inen bir çizgi ve altta meme oluğunun altında bir iz olmak zorunda. Buna yabancılar enkor yani çapa diyorlar. Biz ters T diyoruz. Bu şekilde anlatıyoruz. Hastalarımıza bunun çizimini yapıyoruz. Tabii ki mümkün oldukça biz izi kısa tutmaya çalışıyoruz ama bir izin güzel veya rahatsız edici olması boyutundan ziyade nasıl iyileştiğiyle alakalı. Tabii ki biz en güzel şekilde iyileşmesini istiyoruz ama yara iyileşme paterni hastadan hastaya, hatta ikizlerde bile çok değişkenlik gösteriyor. Bununla ilgili ben hastalarımın gönlünü şöyle ferahlatıyorum. Özellikle bu meme küçültme, karın germe gibi germe ameliyatlar. Bunlar birer germe ameliyatı. Germe ameliyatı şu demek: fazla dokuyu alıp cildi en güzel şekilde toparlamak istiyorsunuz. O yüzden birazcık gergin bir şekilde getirmeniz lazım memeyi. Bunu yaptığınız zaman izler kötü iyileşebiliyor. Biz bu durumda yani çoğu hastanınki iyi iyileşiyor ama %10-15 hasta gerçekten güzel olmayan kırmızımsı iyileşmeler olabiliyor. Bunun için biz mutlaka iz kremleri, silikon bantlar veriyoruz ama yine de kötü olursa 6 ay sonra sadece bir iz ameliyatı yapılabilir. Yarım saatlik bir ameliyat, daha güzel iz elde etmek mümkün. Buraya girmişken şunu söylemek istiyorum. Şimdi hastalarımız genelde doğal olarak çok güzel sonuç istiyorlar. Biz de onu istiyoruz. Lakin meme küçültme ameliyatından bahsediyorsak bunlarla işimiz yok. Bunlarla işimiz yok derken bunların sonucuyla da karşılaştırmıyoruz. Çok hasta geliyor bize, özellikle genç kadınlar. İşte arkadaşı silikon ameliyatı yaptırmış. Oldukça dik, oldukça gergin, oldukça şekilli bir meme. Hocam benimkini de böyle yapalım diyorlar. Yapıyoruz. Ameliyatta yapıyoruz. Yaklaşık bir ayda öyle kalıyor ama bu sonuçta sabit bir form. Ama meme dokusu vücudun kendi dokusu ve yer çekimiyle beraber tekrar o doğal forma gelecek. Tabii ki eski sarkık ve büyük haline gelmiyor ama sarkık olmasaydı, büyük olmasaydı nasıl olacaktıysa en güzel halde o şekilde oluyor. Ama doğal bir meme, üstü daha boş, altı daha dolu, meme başı tam ortasında yerleşmiş bir şekilde oluyor meme şekli. Yüz yuvarlak ve dimdik bir meme şekli zaten Normalde yok.
Peki hocam, meme küçültme ameliyatında memeyi küçültüp silikon takmanız mümkün oluyor mu?
Bu da çok güzel bir soru. Şimdi silikon eşittir büyütme. Yani silikon bir hacim verecek. Bu implant memeye hacim verecek. Memeyi küçültelim ama silikon da koyalım. Var mı böyle yöntemler? Var. Yani memeyi istediğimizden de daha küçük hale getirelim, silikon koyalım. Ama bunları çok çok seçilmiş hastalarda, çok nadir hastalarda bu tekniği kullanıyoruz. Genelde meme dokusunda problem olan hastalarda kullanıyoruz. Öbür türlü eğer bizim istediğimiz hacim meme dokusunda doğal olarak varsa ona tutup bir de silikon koymayı tercih etmiyoruz.
Hocam, meme küçültme ameliyatı ile meme dikleştirme ameliyatı arasında ne fark var?
Hiçbir fark yok. Meme küçültme ve dikleştirme ameliyatı aslında aynı. Aynı derken şu, iz aynı. Ters T, çapa şeklinde bir iz oluyor. Dikleştirme ameliyatında da meme başını yukarı kaldırıyoruz, deriyi toparlıyoruz. Küçültme ve dikleştirmedeki fark şu. Birinde ciddi bir anlamda meme dokusu çıkartıyoruz küçültmede. Dikleştirmede daha çok deri çıkartıyoruz. Dikleştirmeyi kime uyguluyoruz? Meme hacmi tam da hastanın istediği kadarsa. Yani volüm problemimiz yok. Eksik değil ki silikon koyalım, fazla değil ki kesip çıkartalım. Tam hastanın istediği gibi vücuduna uygun. O zaman sadece şekillendirip yukarıda asıyoruz. Üzerinde de fazla deriyi çıkartıyoruz. Böylece daha gergin, daha dik bir sonuç elde ediyoruz.
Meme küçültme ameliyatı ağrılı bir işlem midir?
Ameliyatın izine ve ameliyat şekline baktığımız zaman oldukça az ağrısı var. Yani 10 üzerinden 2 falan diyebiliriz. Diren koyuyoruz ama direnler %90 hastada ertesi sabah çıkartılıyor. Hasta dirensiz bir şekilde evine yollanıyor. 5-6 gün sonra bir pansuman değişikliği yapıyoruz. Yine meme büyütme ameliyatında olduğu gibi 6 hafta bir korse kullanımı öneriyoruz. Onun dışında çok ağırlı bir ameliyat değil.
Hocam, küçültülen meme tekrar kendi kendine büyür mü?
Yani büyüyebilir. Şöyle ki yani meme dokusu, anlattım videonun başında, meme dokusu ve yağ hücrelerinden oluşuyor. Kilo alırsanız yağ kısmı büyür. Eğer memeyi büyüten hormonlara maruziyet devam ederse de meme kısmı büyür. Nasıl ki gebe kaldığınızda büyüyorsa tekrar gebe kaldınız tekrar büyüyebilir. Ama genelde bir eskisi kadar bir büyüme olmuyor. Yani bu ameliyat tekrarlanabiliyor. Eğer özellikle kilo alımından etkilenen bir doku, meme dokusu.
Hocam, bir arkadaşımın sorusu var. Şöyle bir hafta sonu iznimde ameliyat olup pazartesi günü işe başlayabilir miyim?
İşin şekline bağlı. Masa başında çalışıyorsanız cuma günü ameliyat olup pazartesi günü yani evden falan çalışıyorsanız veya şoförünüz varsa arabayı siz sürmeyeceksiniz, işe gidebilirsiniz. Oldukça ağrısız bir ameliyat. Tabii ki ufak pansumanlar olacak ama cuma günü ameliyatınız olup pazartesi işe Gidebilirsiniz. İşiniz fiziksel bir iş değilse. Yani gidip böyle duvar boyayamazsınız. Ne bileyim çapa yapamazsınız tarlada ama bilgisayarda çalışabilirsiniz. Kendi yemeğinizi kendiniz yaparsınız. Refakatçi ihtiyacınız olmaz. Evde birinin bakması gerekmez size. Çok küçük çocuğu olanlara öneriyoruz birkaç gün yardımcı alın diye ama 4 yaşından büyük bir çocuğunuz varsa kendiniz bakabilirsiniz çocuğa. Günlük hayatınıza devam edebilirsiniz yani 2 gün sonra.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizlik sorular bugünlük bu kadar.
Teşekkürler. Bugün meme küçültme ile ilgili paylaşımlarımızı yaptık. Bir dahaki videomuza kadar sağlıklı ve güzel kalın. Görüşmek üzere.